Bugün 21. gün. 21 gün sanatla ifade yolculuğunun son günü. Hakikaten tebrik ediyorum, gurur duyuyorum. Kendinle kalmaya, kendine bakabilmeye cesaret ettiğin için. Ve hakikaten çok mutluyum benimle paylaştığın için. Çünkü benim de bulduğum anlam bu hayatta kişileri düşündürmek, hissettirebilmek, kendilerini bilme yolculuğunda eşlik edebilmek. O yüzden kalpten teşekkür ediyorum. Bugünkü çalışma en neşelisi, en hafifi olsun senin için. Şimdi gözler açık, kendi alanında, birazcık da olduğun yerde hafif bir boşlukta olsun. Ve şöyle nefes alırken kocaman aç kollarını, kocaman kocaman aç, kalbini aç. Diğerlerine, etrafa. Ve nefesini verirken sarıl kendine kocaman. Hadi tekrar aç şöyle güzel kollarını, doldur nefesi iyice. Verirken nefesi sarıl kendine. Dokunmaktan çekinmeden, sevmekten kendini çekinmeden. Al tekrar nefesini şöyle kocaman aç kolları. Nefesini verirken kendine samimiyetle sarıl. Belki şöyle okşamak isteyeceksin. Tebrik et kendini şu zamana kadar şu yolculuğu geçtiğin için. Kollarını rahat bırakabilirsin. Gözlerini kapat ve tebrik et kendini. Hakikaten gönülden, kaçmadan. Genellikle kendimize iyi şeyler söylemekten kaçıyoruz. Kaçmadan. Kendine bakabilme cesareti çok kıymetli. Ve kendine bakabildikçe yaşamını daha anlamlı, daha tatminkar inşa edebiliyorsun.
3 haftadan geçtik. Önce kendimizle buluştuk. Koşturmacalardan, belki streslerden, unuttuğumuz kendimizle bir buluştuk. Sonra beraber daha derine indik. Çocukluğumuza, ailemize, kısıtlanmalarımıza, yaralarımıza, arzularımıza ve güveni inşa ettik. Ve o güven temelinin üzerinden son hafta yeni anlamlı bir yaşam inşası üzerine çalıştık. Hayal ettik, tahayyül ettik, tasarladık. Fark ettik, şaşırdık. Zaten biliyorduk. Belki eyleme geçme cesaretini bulduk. Tüm bu yolculuğun etkisini, katkısını hem zihninde hem bedeninde bir deneyimle, şu anda, tam burada hissederek. Ve söylediğim gibi kendini tebrik et, kendine teşekkür et ve şükret yaşama, sunduklarına, senin varlığına, senin kendini sahiplenişine bir şükret. Bu hali, bu şükrü, teşekkürü her bir hücrene, her bir ben dediğin parçana indir, getir buraya. Ve yüzünde bir gülümseme başlasın. Önce içeriye doğru olsun o gülümseme, sonra etrafa. Ve o gülümseme senden olduğun alana, olduğun binaya, eve, iş yerine, her neredeysen yayılsın oradaki kişilere, olduğun şehre, olduğun ülkeye ve tüm dünyaya, evrene yayılsın gülümsemen. Kendi kendini kutlaman, kendi varlığını kutlaman onlara yayılsın. Herkese ilham olsun.
Dilediğin kadar burada, bu alanda kal. Ne zaman istersen bu alandan çıkıp en sevdiğin şarkıyı aç. Neyse en sevdiğin şarkı. Onu aç ve dinleyerek o en sevdiğin şarkıyı kendini kutla. Kutlamaya zaman ayır. Geçiştirmeden. Bir sonraki eyleme, bir sonraki harekete, bir sonraki plana atlamadan kutlamaya zaman ayırabilir misin? Neşeye, mutluluğa zaman ayırabilir misin? En sevdiğin şarkıyla, müziğin katkısıyla kaynak olarak mümkün mü senin için? Ve belki dilersen bugün de bu yolculuğun sana kattıklarını yazabilirsin, resmedebilirsin, dışarı vurabilirsin ya da o en sevdiğin şarkıyla bir dans ederek bedeninle ifade edebilirsin. Nasıl içinden geçiyorsa. Bu süreçte farklı farklı şekillerde yanında bulunduğum için mutluyum. Kiminizle sadece video aracılığıyla, kiminizle gün gün minik danışmanlıklar ya da danışmanlık görüşmeleri sunarak vakit geçirebildim. Bir kısmınızı tanıyabilme şansı buldum ve ben de çok şey öğrendim. Öğrenmek bitmeyecek ama öğrendiklerimizi kutlamayı unutmayalım ki öğrenmeye, meraka daha fazla alanımız kalsın, şansımız kalsın. Güzel geçsin gününüz, günleriniz. Başka çalışmalarda buluşmak üzere. Fiziksel olarak da buluşmak, görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.